Peder, törene başlayabilir miyiz? Vakit çoktan geldi.
Evet tabii. Törenin zamanı geldi. Hadi törene başlayalım.
Ah, evet.
Yenge, sen başla.
Hayır, karışma. Sen annesin, sen başla.
Sorun değil yenge ama sen başla. Abi lütfen ona söyle.
Söylemeli miyim? Ne söyleyeyim? Bak, mesele şu ki o bir anne, ben de dayısıyım ve sen de benim yarımsın. Sen de yengesin, sen başla.
Tamam.
Gelin.
Teşekkür ederim.
Tören böylece sona erdi.
Tebrik ederim çocuklar.
Bir dakika durun. Peder, çok çabuk sonuçlanmadı mı bu olay?
Eh, bitti işte. Gautam, çünkü bu törendi, düğün değil. Çabuk biter tabii.
Ee, ama en azından bir düğün gibi hissettirmeli.
Bu kadar üzerine düşme.
Ahana. Bizim törenimiz yapıldı, bu doğru. Reddetmek için de bir neden yok ama teklifim hala beklemede. Peki. Benimle evlenir misin?
Tebrik ederim canım. Tanrı ikinizi de korusun.
Pekala. Böylece tören artık tamamlandı. Bizim ailede bir tören daha vardır. Gelin kayınvalidesini bir kez ziyaret eder. Eksik bir şey bulursa gelip bana söyler. Ve kayınvalidesi de gider, onun için satın alır.
E tabii ki böyle olur. Çünkü faturaları kayınpeder öder.
Gerçekten mi? Gerçekten ailenizde böyle bir gelenek var mı?
Evet, tabii ki. Çok da eski değil. Eğer onu getiriyorsak o zaman böyle törenlere ihtiyacımız var.
Şey, Ahana'ya götürmek için iznimiz var mı acaba?
Bu noktadan sonra nasıl reddedilebilir ki? Götürebilirsiniz. Ahana, git canım.
Gidelim.
Hadi Ahana.
Nilam, biz de gidiyoruz.
Rişi, senin sorunun ne? Bütün bunları yaptıktan sonra bile benim peşimdesin. Ne istiyorsun söyle.
Ne yapıyorsun sen? Sadece beni suçlayıp duruyorsun. İstersen benimle konuş ya da kavga et. Beni sorgulayabilirsin. Hatta çapraz sorgula. Ama sadece suçlamakla yetiniyorsun. Yeter artık, bir dinle.
Dinleyecek ne var? Ne söylemek istiyorsun? Ne dinleyeceğim? Bana ihanet ettin. Bu ihanetten sonra bana neyi kanıtlayacaksın? Bunun sadece iki aylık bir mesele olduğunu ve iki ay sonra Lakshmi olayının biteceğini düşünmüştüm. Ama sen bunu ömür boyu sürecek bir şey yaptın. Ondan çocuk bekliyorsun.
Malişka, yine kendi kendine bir şeyler düşünüp duruyorsun ve beni suçluyorsun. Malişka, sadece bana istediğin her şeyi sorabileceğini söylüyorum ama beni böyle suçlamayı bırak artık, yetti.
Ne kadar yüzsüz bir adamsın. Böyle bir şey yaptıktan sonra bile benimle böyle konuşuyorsun.
Ben hiçbir şey yapmadım Malişka.
Öyle mi? Vay be Rişi, Lakshmi hamile. Açıklamamı ister misin ha? Bir çocuk bekliyorsanız eğer daha ne dememi bekliyorsun anlamıyorum ki. Sen onu... Git ve onun yanında ol. Onunla ve doğmamış bebeğinle, tamam mı?
Kes sesini Malişka. Her şeyin de bir sınırı var. Sana söylüyorum, onun benim bebeğim olduğunu kim söylüyor? Bu mümkün değil Malişka. Evet, sana doğruyu söylüyorum.
Ne?
O bebek benim değil, Lakshmi'den bir çocuğum olamaz. Lakshmi ve ben düşündüğün gibi değil. Anlasana, bu... Bu imkansız.
Rişi, sen doğruyu mu söylüyorsun?
Evet, neden yalan söyleyeyim Malişka, yeter artık.
Bana yemin et. Doğruyu söyleyeceğine yemin et, hadi.
Senin üzerine yemin ederim Malişka, doğruyu söylüyorum. Lakshmi ve benim aramızda hiçbir zaman bir yakınlık olmadı. Ona dokunmadım bile. Malişka! Nereye, nereye gidiyorsun Malişka? Malişka!
Hayır Rişi. Herkes gerçeği bilmeli. Lakshmi! Lakshmi dışarı çık.
Ne oldu?
Ne mi oldu? Ben de bunu bilmek istiyorum zaten Lakshmi. Ve eminim ki herkes de aynı şeyi bilmek istiyordu.
Malişka, sorun nedir?
Ha? İkinizin arasında bir şey mi oldu?
Hayır amca. O sadece bizim aramızda değil, tüm ailede oldu. O her ne yaptıysa eğer bunu bütün aileye yaptı.
Ne yapmış ki?
Ne yaptığını öğrendiğinde şoke olacaksın büyükanne.
Sadece sen değil, buradaki hiç kimse onun ne yaptığını tahmin bile edemez. Ben bile onun ne yapacağını düşünemezdim.
Hayır, hayır Malişka. Sorun nedir?
Ne yaptığını öğrenince şoke olacaksın. Öğrenince göreceksin. Hepimiz gereksiz yere Rishi'yi suçluyorduk. Ben de onu işkence ediyordum ama meğer hepsi bir hiç uğrunaymış.
Malişka, ne diyorsun? En azından bize ne hakkında olduğunu söyle.
Doğru. Sen hiçbir şey bilmiyorsun. Sana anlatacağım teyze. Dün Lakshmi'nin raporunu aldığımızda şok geçirdik. Hadi sor bakalım hangi rapormuş?
Hangi rapor? Ne hakkında?
Lakshmi'nin hamilelik raporu. Onu herkes gördü.
Bu nasıl olur?
Dur.
Ama ha, ha,
Malişka. Sana Nilam'ın bunu öğrenmesine izin verme demiştim. Seni uyarmıştım. Bir gün bekleyemedin mi yani? Ee,
Biliyorum amca. Tören yüzünden bilmesini istemedim. Artık daha fazla dayanamadım. Ama amca yeter. Gerçek bu.
gerçek mi? Gerçeği zaten biliyorum. Sana gerçeği söyleyeyim. Başkaları ne derse desin. Ben kendimden emin bir şekilde şunu söyleyebilirim. Sadece söylemek de değil. Aslında biliyorum ve hepinize anlatacağım. Bu bebeğin oğlum Rishi'ye ait olamayacağını çok iyi biliyorum.
Çok haklısın teyze. Sen Rishi'yi çok iyi tanıyorsun. Ve onun hakkında asla yanılamazsın. Ben ona kandım ama şimdi her şey açıklığa kavuştu işte. Gerçek şu ki raporda her şey açıkça yazıyordu. Ama bu çocuk, bu çocuk Rishi'nin olamaz. Çünkü Rishi'nin kendisi bana bunun mümkün olmadığını söylemişti. Umarım ne demek istediğimi anlamışsındır.
O zaman bu rapor nedir?
Yüce Tanrım. Ben bunu gerçekten Rishi ile Lakshmi'nin çocuğu olarak düşünüyorum.
Yanılmışsın babaanne. Lakshmi ile bebeğimiz olamaz.
Buna cevabın nedir Lakshmi?
Cevap versene. Konuş.
Hepimiz Rishi'nin babası olduğunu düşünerek sessiz kaldık. Ama sen gerçeği biliyordun. Neden sustun? Artık olmaz Lakshmi. Şimdi konuşmak zorundasın. Bize neler olduğunu anlatmak zorundasın. İnsanlar senden cevap bekliyor. Neden hepimizi kandırdın? Bize yalan söyledin. Büyük bir yalan. Ama ortaya çıktı buraya kadar. İtibarımı zedelemek istedin değil mi? Söylesene. İnsanların önünde benim hakkımda kötü konuştun. Bunu neden yaptın? Beni aşağılamak istedin. Ve Rishi ile olan aşkımı alaya aldın. Peki sen burada ne yapıyorsun? İyilik meleği gibi ortalıkta dolanırken aslında ne yaptığını biliyorum Lakshmi.
Aynen öyle. Bizi hep tehdit edip dururdun. Üç aydır onun karısıyım falan diye. Ama sen boşanmak üzereyken çocuğum olacak diye karşımıza çıktın.
Törenden hemen önce ne diyordu? Bu benim ailem ve bu ailedeki herkesi ayrı ayrı seviyorum falan filan. Bu inanılmaz.
Saçmalık. Bu aşk sadece bir yalandı. Bu onun gerçek yüzü.
Hadi kendini önemsemedin. Ama benim evimde kalıyorsun. Kısa bir süreliğine de olsa sen Rishi'nin karısı oldun, doğruya doğru. Kağıt üstünde bile olsa. Sen bu ailenin gelinisin, farkında mısın?
Utanması olsaydı bilirdi. Ama o arsız. İlk günden beri böyle kızların böyle ucuz şeyler yaptığını söylüyorum ama dinlemediniz.
Senin bu kadar alçalacağını gerçekten hiç düşünmemiştim.
Gördün mü? Ve sen onun için benimle kavga ediyordun.
Yemin ediyorum, ne için cezalandırıldığımızı merak ediyorum. Böyle basit ve karaktersiz bir...
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.